Modern psikoloji, psikiyatri insana hastalık odaklı bakıyor. Mesela ICD diye bir kitap var. Psikiyatri tanı kitabı. DSM diye Amerika'da yayınlanan bir kitap var. Her geçen gün kalınlaşıyor ve anormal insan nasıldır onu tanımlıyorlar. Modern psikoloji, psikiyatri şunu demeye başladı. Yahu biz anormal insan üzerine çok çalıştık. Bununla alakalı çok araştırmamız var, çok bilgimiz var, çok çalışmamız var, çok kitabımız var, çok tanı kriterlerimiz var ama acaba normal insan, sağlıklı insan, doğru insan, iyi insan nasıl? Onun kriterleri neler? Modern dünyadaki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi normal ranjını çok daralttılar. Bir prototip insan şekli veriyorlar bize. Onun içine girmeyen herkes anormal. Anormal olunca, yaftalanınca, etiketlenince ne oluyor? Kendini normale çevirmek için tüketmeye başlıyor. Eşya tüketiyor, fikir tüketiyor, harcıyor. Dolayısıyla insanı tüketim çemberine sokmak için normal ranjını daraltıyorlar. İnsan kendini anormal ve eksik hissetmeye başlıyor.
Kesinlikle.
Bunu telafi etmek, kapatmak için de bir sürü tüketim yoluna giriyor.
İşte bir Evet.
İlaç diyorlar, tatile git diyorlar, şu kitabı oku diyorlar, bu kursa katıl diyorlar, şu eğitim bitir diyorlar, şu programa dahil ol diyorlar vesaire.
Aynen.
Ve bu konuda da tanılar çok kötü kullanılıyor. Mesela şu anda sosyal medyadaki psikologlar insanlara öyle bir anlatıyorlar ki bütün erkekler narsist, bütün kadınlar bipolar, duygu dengesizliği var. Halbuki insanların normal hayat içerisinde çok doğal olan gerginliklerini patolojik hale getiriyorlar. Kusur merkezli baktıkları için bu sefer de tanı dağıtılmaya başlıyor. Bu pozitivist akıl bizim hepimizi zehirledi. O yüzden daha geniş bakabilmek konusunda kendimizi terbiye etmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Beslememiz lazım.